Evet, günaydın arkadaşlar.
Bunu istiyor musun? İstiyorsan geç buradan. İstiyorsan Vera, Vera istiyorsan şurayı dolaş gel. Aferin. Dolaş. Vera istiyorsan şurayı dolaş gel. Dolaş.
Dolaş, aferin kızıma. Dolaş.
Beni. Otur. Yat. Yat. Bekle, tamam. Vera. Bekle. At bacak bacak üstüne. At bacak bacak üstüne. Ya mükemmel bir köpeksin sen. Sürün. Sürün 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 sürün. Bekle. Bekle. Yat. Yat, bekle. Bekle. Evet, şöyle bir ufak bir tahta odun parçası bulduk. Onunla oynayacağız. Helal. Zıpla bir tane. Aferin. Dön bir tane de. Bravo sana. Vera. Şimdi şu gösterdiğim yer var ya. Şu aynen elim de pislenmiş. Orayı dolaş gel. Koş orayı dolaş gel. <laughs> Sen o parmağımı nereden görüyorsun ya? He? Ben bile algılayamıyorum yani. Yat. Bekle. Sürün. Sürün, bekle. Geç buradan. Aferin. Bunu istiyor musun bunu? Otur. İstiyor musun bunu? O zaman koş. Otur. Şu suratın tatlılığına bakar mısın? Hı? Koş. Atmadım. <laughs> Geç. Aferin. İstiyor musun bunu? Hı? Geç. Koş.
Vera bak atıyorum, getir bunu. Şu saçaklarıyla uğraşıp durma orada. Tamam mı kızım? Tamam mı kızım? Zıpla. Dön. Dön bir tane daha. Aferin sana. Git geri geri. Git geri geri. Git geri geri. Geç buradan. Aferin zıpla. Aferin zıpla. Aferin zıpla. Zıpla. Aferin. Zıpla. Zıpla. Aferin. Bir kameraman bulmamız lazım açıkçası böyle, yoksa seni izleyenler bu şekilde tam göremiyor. Otur. Ve senden korkanlar var ya. Gerçi ben de seni görsem korkabilir miyim? Yok, korkma. Niye korkayım? Gayet insancıl bir hayvansın. Koş o zaman. Burada. Burada. Geç. Koş. Vera. Gel buraya. Bak şu şeyi görüyor musun bak? Şurayı. Orayı koş dolaş gel. Koş dolaş gel. Aferin sana. Zıpla bir tane de. Zıpla. Zıpla. Aferin kızıma. O zaman biraz uzaktan atalım gel. Evet. Vera. Koş. <laughs> Dolaş beni. Aferin koş. Evet, kitap okuduktan sonra bir yorgunluk bastırdı. Şöyle bir Vera'yla yarım saat uyuduk. Şimdi onunla biraz ilgileneyim. Onunla ilgileneyim biraz. Gel buraya.
Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Köpeğin askı yapıyor mu diye soranlar olmuş. Genellikle yani böyle askı videosu falan atmıyorum. Ama şöyle ufaktan göstereyim. Köpeğim askı yapıyor. Evet, tut.
Sabaha doğru, sabaha doğru.
Evet, şimdi sporumuza başlayalım. Birazcık spor yapalım. Bakalım beni rahat bırakacak mı? <laughs> Bir gün kulağımı kopartacaksın. Bak buna eminim. Bir gün kulağımı kopartacaksın.
Herkes hayat boyu senden bir şeyler ister. Asıl önemli olan şu. Sen ne istiyorsun?
Ah, yoruldum. Vera da yoruldu. Sen niye yoruldun acaba? He? Ha, ağırlıklar gayet güzel. Bu Decathlon'dan aldım bunları. Sadece o kelepçe kısımları birazcık sıkıntılı. O demirler kendi içerisinde dönüyor. Ama yani spor salonu yok, evdeyiz. Yapacak bir şey yok. Evet, üst bölge antrenmanı bitirdik. Yaklaşık bir 15-20 dakika aralığında yaptık. Ya kısa tuttum açıkçası. Bugünlük böyle olsun. Biraz alışma süreci diyelim. Çünkü bir haftalık falan, 2 hafta diyeyim hatta, bir mola verdik. Yavaş yavaş tekrardan başlayacağız.
Mamanla beraber güzel güzel yersin artık. Evet, Vera'nın en güzel yanı da bu. En sevdiğim özelliği bu. Kesinlikle suyunu koyun, mamasını koyun ya da herhangi bir şey verin. Kesinlikle izinsiz yemez. Böyle gözünüzün içine bakar. Ben bazen hatta unutuyorum. Ona izin vermeyi unutuyorum yemek yemesi için. Gidiyorum, yemek yiyorum, televizyon izliyorum. Bakıyorum hala başına bekliyor. Onu da şöyle yapıyoruz. Gel kızım yanıma. Gel buraya. Otur. Otur, bekle. Bekle. Şimdi bakayım gözükecek mi? Şöyle şuraya sabitleyeyim. Evet. Bekle. Şimdi öpücüğünü verdiğim zaman Vera mamasını yiyor. Onu da şu şekilde görürüz. Evet gençler, şimdi Vera'yı tuvalete çıkartacağım. Sonra da videoyu kapatacağız. Bu yediğimiz yemeklerin kemiklerini, işte içerisinde birkaç tane köfte var. Onları da aşağı bırakacağım. Kediler, köpekler yesin diye. Tekrardan görüşürüz. Evet gençler, şimdi Vera'yı aşağı indirdim, getirdim. Ben de üstümü falan değiştirdim hemen. Ellerimi yıkadım bu virüsten dolayı. Şimdi burada şey göstermek istiyorum size. Vera'yı tuvalete koydum. Normalde kendisi kapıdan içeri girer, direkt tuvalete geçer ama orayı çekemedim çünkü kucağıma almak zorundayım. Bu virüsten dolayı yerlere basmasını istiyorum. Ben gelene kadar da, onun ayaklarını yıkayana kadar da bizim hanım burada bekliyor.
Evet gençler, iyi geceler hepinize. Videoyu kapatıyorum ben. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buradan Veray'la neredesin? Biz yatıyoruz. İyi geceler.